Tamam, anlıyorum. Şirketler bankalara gidip uzun vade ya da kısa vade yüksek faizli kredi çekmek istemiyorlar. Ya da çekemiyorlar. Ya da işte şu günlerde bankalar pek elini cebine sokup gerek KOBİ'leri gerek işletmeleri pek öyle finanse edemiyor olsa da bunun bütün işte masraflarını, bütün gelirini, bütün işte kredi çeker gibi faizini, her şeyini silip halktan para toplamak ne kadar karlı oldu değil mi? Bütün şirketler önüne gelen diyelim SPK'ya başvuru yapıp taslak izahnamesini oluşturup halka arz olmak istiyor. SPK'nın önünde, kapısının önünde işte kuyrukta bekleyen 120'den fazla şirket var. SPK zaten aylardır onaylama yapmıyordu. Yeni halka arz onayı gelmiyordu. Şimdi yeni yeni iki tane halka arzımız onaylandı. Ama her geçen gün, her geçen hafta yeni şirketler onaylanmak için beklemeye devam ediyor. Taslak izahnamesini oluşturmaya devam ediyor. Son olarak Çağdaş Cam ve Sümer Varlık Yönetimi halka arzına onay gelmişti. Şöyle son 31 halka arzımıza baktığımızda, işleme başlayan 2024 yılında 31 halka arzımıza baktığımızda halen 14-15 tanesi arz fiyatının altında seyrediyor. Bunlar yanlış fiyatlandırmadan, bunlar fiyat istikrar sağlayıcı işlemlerin uygulanmamasından, bunlar patronların satışından, ortak satışından, borç ödeme durumlarından ve borsanın genel durumundan çok etkilendiler. Ama beklemediğimiz şirketler, hiç ondan beklemediğimiz şekilde arz fiyatının altında gezinmeye devam ediyorlar. Bir türlü toparlanamıyorlar. Umarız yakın zamanda toparlanacaklar. Dediğimiz gibi yeni şirketler. Bunlardan bir tanesi Ağaoğlu Şirketler Grubu. Bakın Atacan paylaşmış. Burak Kutlu. Grubun gayrimenkul şirketinin Ağaoğlu GYO'ya dönüşerek halka açılacağını açıklamış. Yani Ağaoğlu Şirketler Grubu'na ait bir gayrimenkul şirketi var. Bu Ağaoğlu GYO olarak adlandırılıp şirket kurularak halka açıklayacakmış. Halka açılacakmış. Kutlu her şey yolunda giderse 2025 yılının ilk yarısında, yani önümüzdeki çeyreklik dönemde, yani Temmuz'a kadar Ağaoğlu GYO'nun halka arzını yapmak istiyoruz demiş. Aslında bir gün önce de bakın Ağaoğlu GYO halka arz olacak. Ağaoğlu Şirketler Grubu da açıklama yapmış bakın. Yani şöyle baktığımızda tamam GYO'lar gelsin diyeceğimiz bir şey yok ama şu kuyrukta bekleyen şirketlere bakar mısınız? Ne şirketler var, ne güzel şirketler var. Ne kadar böyle hani yatırım yapacak teknoloji, enerji devi şirketler var. Bunları ne yazık ki SPK şu sıralar onaylamıyor, bekletiyor ya da hazır değiller ya da yavaş yavaş onaylayacaklar. GYO şirketleri halka arz olmak için sıraya girmiş bekliyor. Bakalım SPK bunların onayını verecek mi? Bakalım SPK hani o bekleyenlerin yanında GYO şirketlerine öncelik mi tanıyacak? Nasıl olacak? Biliyorsunuz Barınma sıkıntılarımız var. Biliyorsunuz Suriye'de bir yapılanma durumu var. GYO şirketleri, inşaat sektörü. Bunlar mutlaka yatırım yapılacak. Bunlarda mutlaka halka arzlar gerçekleşecek. Bunlarda mutlaka yeni kazançlar oluşacak. Ama hani şöyle bir halka arz olacak şirketlerde geleceğe yönelik yatırımlar, hani şöyle bir teknoloji, hani şöyle enerjiler gelmeye devam ederse sanki daha güzel olur gibi düşünüyorum ama olsun. Ağaoğlu da gelsin. O da gelsin. Ne kadar çok sermaye piyasasına katılırlarsa o kadar şeffaflaşır, o kadar güzel olur diye düşünüyorum. Biz buradayız. Görüşürüz.